Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, bizim buraya bir kısmı gelmiş arkadaşlar. Sizlere onları çekip paylaşmak istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Dost markasının laktozsuz yoğurdu var. Bunlar 750 gramlık, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Yine böyle Dost markasının light yoğurtları var. Bunlar da böyle 1 kilo arkadaşlar. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise Dost markasının mozzarella peynirleri var. Bunlar da 450 gramlık. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas markasının tam yağlı gurme peynirleri var. Bunlar 3 dilim 3 lezzet, keçi, koyun ve inek peynirleri. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar böyle 3 dilimli, böyle 450 gramlık. Evet, burada ise böyle kolot peyniri var arkadaşlar. Böyle Aknas markasının kolot peyniri. Bu da böyle 500 gramlık. Fiyatı ise 64 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas markasının şöyle gurme tulum peyniri var. Bunlar da böyle 250 gramlık arkadaşlar. Fiyatları ise, evet, fiyatı 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Aknas markasının rende mozzarella peyniri var. Bunun da fiyatı 34 lira 50 kuruş. Bunlar 200 gramlık peynirler. Evet, burada ise şöyle Aknas markasının lokum kıvamında beyaz peynir var. Bu da 550 gramlık. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise yine Aknas markasının tava peyniri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 700 gramlık, fiyatları ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun, böyle tava peyniri. Evet, burada ise 3 köşem üçgen peynirleri var. Bunlarda da 16 adet var. Çedarlı. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Kerem markasının şöyle labne peynirleri var. Bunlar da 700 gramlık. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas markasının şöyle dil örgü peynirleri var. Şöyle bir de tel peynirleri. Bunların da fiyatları 36 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle 3 çeşit bir arada.
Evet, burada ise Pervin markasının şöyle tereyağları var. Bunlar da şu anda indirimde 250 gramlık. Fiyatları ise 36 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar sizlere. Evet, burada ise böyle Güney markasının şöyle 1,5 kiloluk peynirleri var arkadaşlar. Bunlar yeni ürün. Fiyatları ise 160 lira. Bunlar böyle tam yağlı tost peynirleri arkadaşlar. Evet, burada ise Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peyniri var. Bunlar da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 69 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle Aknas markasının şöyle tam yağlı beyaz peyniri var. Bu da 750 gramlık. Fiyatı 62 lira 50 kuruştan 57 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. Bunlar da 1,5 kilo, fiyat 38 lira 50 kuruştan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle performans ilaveli süzme peynir var. Bunlar da şu anda indirimde 500 gramlık. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Kerem markasının şöyle ballı kaymaklı kaymağı var arkadaşlar. Bunlar da böyle 200 gramlık. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, böyle. Evet, burada ise Dost markasının kremaları var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Sek markasının kaşar peynirleri var. Bunlar da böyle 600 gramlık. Fiyatları ise 79 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Ayça markasının kahvaltılık kaşar peyniri var. Şöyle tost peyniri. Bunlar da 1 kilo. Fiyatı 116 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, Pınar markasının şöyle beyaz süzme peyniri var. Şöyle tam yağlı süzme peynir. Bunlar da 750 gramlık. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Peysan markasının şöyle eski kaşarları var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 47 lira 50 kuruş. Kaanlar markasının şöyle kaşkaval peyniri var. Bu da 600 gramlık, fiyatı ise 89 lira. Burada ise K1 markası şöyle kolot peyniri var. Kebir markasının şöyle kolot peyniri, bu da 500 gramlık, fiyatı ise 78 lira 50 kuruş. Yemeli markasının şöyle klasik peyniri var. Böyle ikili olarak her biri 250 gramlık, fiyatı ise 59 lira 50 kuruş. Toplamda 500 gramlık Peynirler arkadaşlar. Burada ise Aknas markasının klasik beyaz peyniri var. Bu da inek peyniri, 600 gramlık, fiyatı ise 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tarabya dil peyniri var arkadaşlar. Bunlar da 250 gramlık, fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kerem markasının şöyle çubuk ve tophane peynirleri var. 250 gramlık, fiyatı 38 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Dimex milkshake'ler var arkadaşlar. Böyle muzlu ve karamelli var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 11 lira 50 kuruş. Bunlar 310 gramlık. Evet, burada ise şöyle Pınar markasının beyaz peyniri var. Şöyle sürülebilir taze beyaz peyniri. Bunların da fiyatları 39 lira 50 kuruş. Bunlar her biri 180 gramlık. Evet, burada ise İçim markasının şöyle tereyağları var. Bunlar da 750 gramlık. Fiyatı ise 99 lira. Besel markasının şöyle tereyağı sürülebilir böyle tereyağı tadında. Bunlar da böyle 250 gramlık. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Birma markasının şöyle dörtlü sana yağları var. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim dörtlü olarak. Bunların da fiyatları 37 lira 50 kuruş. Her biri 250 gramlık. Toplamda 4 tane var arkadaşlar. Ve burada ise bizim markasının Ülker bizim dörtlü ekonomik paket. Bunlar da margarin, paket margarin. Her biri 250 gramlık. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise İçim markasının şöyle beyaz peyniri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da tam yağlı 500 gramlık. Fiyatları ise 38 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Sek markasının şöyle labne peynirleri var. Bunlar da 180 gramlık. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Bahçıvan markasının şöyle çedarlı rende peyniri var. Şöyle. Evet, bunlar da 250 gramlık. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle Bahçıvan markasının şöyle mozzarella peynirleri de var. Bunlar da böyle 150 gramlık arkadaşlar. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise lavaşgeri krem peynirleri var. Bunlar da 270 gramlık. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas markasının çedarlı krem peynirleri var. Bunlar da böyle 300 gramlık. Fiyatı ise 25 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise Binvezir markasının eritme peynirleri var. Bunlar da 250 gramlık, fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Binvezir markasının şöyle 500 gramlık eritme peynirleri var. Bunların da fiyatı 69 lira 50 kuruş. Aknas markasının şöyle dilimli tost peynirleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle 500 gramlık. Fiyatları ise 65 lira 50 kuruş. Burada ise böyle Aknas markasının yine böyle cheddar peynirli böyle peynirli var. Şöyle dilimli. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar böyle 200 gramlık. Evet, burada ise aç bitir Gündoğdu peynirleri arkadaşlar şöyle. Bu tost peyniri oluyor. Burada ise böyle tel peyniri var. Bunların da fiyatları 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Vakıf Kebir İskenderun şöyle tereyağları var. Bunların da fiyatları 99 lira. Bunlar 500 gramlık oluyor. Pervin markasının kozalak tereyağları var. Bunlar da 350 gramlık, fiyatı ise 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ekici markasının beyaz peyniri var. Bunlar da böyle 1 kilo oluyor. Fiyatı ise 89 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.